Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diliyorum. Akıncılar Kurban Pazarı'nı gezmeye devam ediyoruz.
Sen mi gidip getirdin? He, şeye getir. En başta o tekneleri kaç.
Selamünaleyküm.
Tekneleri kaç
Allah sat pazar versin abi.
Köydeki.
Nere mallar usta bunlar?
Ben şimdi belki gelir sen evdekileri yüklerim de.
Diyarbakır. Maşallah geyik gibi hepsi.
Tamam üçten de benim öbür tarafta tekne var. Beş.
Abi fiyat aralığınız kaç? Ben YouTube'a video çekiyorum şu an.
Sen şey yap.
Fiyat?
Ee, oraya gittin yok mu?
Vallahi üç bin, üç bin, bin beş yüz, dört bin.
Ya en altta en üst seviyeni söyle.
üçten beş buçuğa çıkıyor.
üçte beş buçuk arası. İyi maşallah.
Onlar hariç.
Yeni mi indi abi bunlar?
Yo indi abi, gece indi abi.
Gece inmiş arkadaşlar.
Ben ben ben.
Çekiyorum abi ben şu an.
Titi yemem, titi yiyorum. Titi yaptı. Yayın yaptı. Ya ağamı, ağamı. Ben mimar diyorum arkaya diyorum titi.
Neydi?
Baba abi dedim abi.
Birazdan geleyim de şunu bir ara da kardeş.
Ankara tiftik keçisi gibi hani böyle cins.
Hani para Mustafa. Mustafa.
Yo onların da boyu hemen hemen bu kadar oluyor.
Bilmiyorum ya sabah da ben şu kavağı mavağı alayım hele kardeş.
Hani? Bugün
Bilmiyorum ki ne kadar kavan tane.
baba kayyum burada.
He.
Ata ben ben abi ben.
E, elli senesi ne yapar? Bir milyar mı yapar?
Ne ya?
Bir milyar. Ya bir buçuk iki milyar lazım.
Ben mi?
De.
Ne baba? Atanın ne geleyim baba?
Sen ayarla onu, e, nakite çevir, ben o zaman senin yanına geleyim eve.
He?
İyi baba, Allah'ım satı pazar versin inşallah. Koyunlar kimin abi? Evet arkadaşlar, hemen yan çadırında da koyun var. Bunların fiyat aralığı ne abi? üçte dört buçuk arası.
He abi. Ya. Nereye? Ha orayı bugün çakayım, yarın çakak, sen de onu bir araba ayarla git, öbür malın hepsini ne varsa yükle gel.
Bunlar nereden gelme abi? Burada mı aynı? Diyarbakır mı?
Amına koyayım zaten yok.
Niğde. Dargeçit.
Abi dar boğazın malı bu. He? He? O fileler var ya dik dik duranlar. Ha onları al getir.
Allah'ım satı pazar versin abim.
Selamünaleyküm. Nereden getirdin abi malları?
Bunları Adana'nın İmamoğlu ilçesinden getirdik kardeşim.
Adana İmamoğlu. Fiyat aralığı ne abi?
Fiyat aralığında dört bin beş yüz ile beş bin beş yüz arası değişiyor.
Dört buçukla beş buçuk arası. İyi maşallah. Alana da satana da hayırlı uğurlu olsun abi.
İki taraf da hayırlı.
Amin inşallah. Şu karnala güzelmiş. Allah sat pazarı versin hadi abim, kolay gelsin. Selamünaleyküm emmi.
Aleyküm selam arkadaş, ne ettin?
Kolay gelsin inşallah.
Sağ ol, çekiyorum faturalarını.
He baba.
Gönder gitsin bayım emmiye dayıya da gelsin hadi.
Göndereceğiz inşallah emmi.
Adresi de ver. Bir, bir, bir numara dedim.
Verdim adresi, verdim. Bir numara mısın sen?
He he, baş bir numara.
Tamam, kaburgacı Yaşar karşısı.
Ha, hayvanlar bunlar da göster adamlara da.
Fiyat aralığın ne abi?
Efendim?
Fiyat aralığın.
Fiyat aralığımı anlaşırız ya. Kilo da yaparız, ayakta yaparız.
E şimdi izleyenler duysun ki abi ona göre gelecek olan gelir inşallah.
Ee, kilo altmış beşti.
Kilo altmış beş lira arkadaşlar. Koyunlar da senin.
Bu ne benim de.
Senin değil mi?
Yok, davarlar benim.
Sadece davarlar mı senin?
He, bu davarlar benim.
İyi maşallah.
Çek baba, gönder adama davarlarını. Çek, he. Gittin oğlum. Sen niye çok çok alıyorsun lan ona? Aha aklıma geldi. Gelir gelir. Niye alıyorsun lan sola gidip?
İyi baba, Allah'ım satı pazar versin inşallah.
O tamam, hadi güle güle bay.
Eyvallah eyvallah. Evet arkadaşlar, burada da böyle koyunlar var. Merinos, sarıbaş, kangal, karışık. Selamünaleyküm. Kolay gelsin usta. Nere mallar usta bunlar? Kozan neresi? Yüksekören. Kaçtan başlıyor, kaçtan bitiyor?
dört bin altı yüz arası. dört bin ile altı bin. Bunlar daha yeni kuzu herhalde. Bir yaşlı mı bunlar? sekiz aylık mı? Yaşında. Cinsinden mi böyle ufaklar? Anladım. Diğer koyunları da çekim abi. Sarıbaş, karabaş. Akıncılar kurban pazarı arkadaşlar. Allah'ım satı pazarı versin abi. Kolay gelsin. Eyvallah eyvallah. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. YouTube'a video çekiyorum abi ben. Fiyat aralığın kaç?
Fiyat aralığımız abi biraz yüksek.
Ne kadar yüksek?
dört üç yüzden başlıyor abi.
dört bin iki yüzden başlıyor.
dört üç yüzden başlıyor.
Tamam.
beş buçuğa kadar yolu var abi.
beş buçuğa kadar. İyi maşallah. Nerenin malı bunlar?
Bunlar Sivas'ta Van'ın malı abi.
Siv- Sivas'ın.
Karşı. Evet, Sivas ve Van.
Sivas, Van.
Evet.
İyi maşallah. Van beyazı dedikler bunlar mı?
Boynuzlular o da abi.
Boynuzlular mı oluyor? Şu öbür taraf kimin? Orada mı sizin?
Evet abi, buralar her yer bizim. Sağ ve sol, sağ ve sol taraf.
Onlar da mı aynı?
Yok, onlar akrabamız.
He. İyi maşallah. Şöyle bir bakak bakayım.
Abi görüyor.
Akıncılar Kurban Pazarı diğer pazarlara göre göre biraz pahalı geldi arkadaşlar bana. E tabi videoları karşılaştırarak değerlendirebilirsiniz.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Fiyat aralığınız kaç usta? Fiyat aralıkları kaç? En düşükten yüksek.
En yüksek bu abi. Tosun. En yükseği bu. Eşi benzeri varsa da gelsin. Video mu çekiyorsun abi ben?
Ha abi.
Beni rezil mi edeceksin? Gel.
Yok, niye rezil edeyim?
Çek abi çek. Allah çektirmesin. Göster abi. Belki şansımız yaver gider. Gel oğlum gel.
Alıcısını buluruz belki ya.
Allahu Ekber. Burası Adana pazarı abi. Eşi benzeri varsa gelsin abi. yüz yirmi kilo Allah'ın izniyle.
Ne istiyorsun adama?
altı bin beş yüz istiyorum minige.
Miniye altı, altı bin beş yüz.
Kellesi, kellesi bir aşiret doyurur.
İyi maşallah. En ufağına ne diyorsun?
dört binden başlıyor abi.
dört bin.
Evet abi.
İyi baba, Allah'ım satı pazar versin. Nere malı bunlar?
Urfa Ceylanpınar abi.
Urfa Ceylanpınar. Van beyazı mı diyorlar bunlara?
Evet abi.
İyi maşallah.
Dur oğlum.
Allah'ım satı pazarı versin abim. Kolay gelsin inşallah. Evet arkadaşlar.
Minige alıcı çıkarsa uğraş, uğraştır beni.
Tamam. Numaranı ver o zaman, gel. Yakından ver.
Evet. Bu minigin müşterisini bekliyorum. Numaram beş yüz otuz beş sıfır altmış dört elli kırk.
Evet. Evet.
Alıcısı gelsin.
Pazarlık payı var değil mi?
Var. Yardımcı oluruz abilerimize.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup desteklemeyi unutmayınız. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.